Onun bacını.
Bu ne la?
Sağa git. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Grace oynayacağız. Yanımda Selo var. Selo ne demek istiyorsun kardeşim benim?
Hadi başlayalım.
Tamam, hadi başlayalım. Oğlum bu yer sanki bana bir yerden tanıdık geliyor ama. Arkadaşlar bu oyunu ben önceden birkaç defa oynadım. Oyunun amacı şu. Bildiğimiz çakma Doors gibi arkadaşlar. Ee, kapılardan kapılara gidiyoruz. Geçtiğimiz kapıda farklı bir canavar oluyor. Böyle düğmeleri falan basarak açıyoruz. Şöyle kapıları E'ye basarak açıyoruz falan, böyle kırarak kapıları açıyoruz. Şurada da o not yazıyor bakın. Böyle kırarak kapıyı açabilirsiniz yazıyor. Şak şak. Sen o nerede? Arkada. O ışınlanarak geliyor. Arkadaşlar canavarlar geliyor. Aynen bunun bakın şu an geldiği gibi. Mor canavardan kurtulmak için mesela şöyle saklanıyoruz. Gerizekalı Selo nerede? Öl. Ölmedi lan.
Aga. Aga kapı açılmıyor.
Ölmedi.
Ben daha öldüğümü görmedim çünkü ondan olabilir.
Ölmedi. What the fuck?
Aga yine pi ping bükücü oldum ya. Vallahi yine ping bükücü oldum ya.
Arkadaşlar ölümsüz. Lan ne oluyor oğlum?
Yok düzelmez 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 düzelmez. Bas.
Tamam ilerliyorum ilerliyorum ilerliyorum. Evet.
Oh oyun tamamen gitti.
Arkadaşlar kolları açtım.
Tamamen kapıyı açamıyorum.
<coughs>
Kapıyı açamıyorum. Beni bekle beni bekle. Beni bekle.
Lan nasıl bekleyeyim, sen yerinde zıplıyorsun.
What the hell?
Aa geldim lan. Arkadaşlar Selon'un arkadaşlar bugün interneti Suriye'den çektiği dolayı.
Merhaba kanka.
Bu arada arkadaşlar hastayım. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Ya bu lavuk hep mi gelecek ya? Oğlum ne oluyor? Selo önüme ışınlanıyor. Aa. Amın. Evet arkadaşlar ölürseniz de böyle oluyor. <laughs> Benim gibi gerizekalıysanız.
Merhaba ya.
Arkadaşlar spawn point'e tekrar doğuyoruz sonra. Bakın şimdi Selo'yu izleyeceğim diyeceğim de kanka Selo ışınlanarak <laughs> gidiyor arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle bir şeyimiz var. Buna diyor ki buna bakmayacaksın diyor. Şöyle bir göze bakmayacaksın diyor. Ona bakmadan ilerlersen sıkıntı yok diyor. Götten yemezsin diyor. Parkur style. Geliyor. Vallahi geliyor. Lan. Lan saklanacak yer. Hop. Selo iyi misin? Arkadaşlar Selo iyi değil gibi.
Değilim.
Lan Selo hala yaşıyor. Arkadaşlar her like Selo için güzel bir internet.
Aga ben istiyorum. <laughs> Güzeldi gel.
Aa harbiden düzeldi. Arkadaşlar oha. Like attınız ve Selo internet düzeldi. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar gerçekten.
Allah! Like atanların elini aşağıda.
Like atanların da aşağıda kurban arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyundaki amacımız da birinci kapıya ulaşmak. Oyunda bin tane kapı var. Bin. Yanlış duymadınız. Bin tane. Ya beni eğer böyle diğer videolardan tanıyorsanız nasıl bir baba pro olduğumu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Arkadaşlar birinci notumuz şöyle bir hayvan varmış. Hayvana da benzemiyor da neyse. İşte şöyle bir şey daha varmış. Bak bunun duvarın arkasına saklanınca kaybolacak.
Anladın mı?
Bunu da yandan geçmemiz lazım.
Anladın mı?
Tamam. Lan bir şey geliyor. Onun bacını.
Bu ne la?
Sağa git. Sağa git. Oha, o neydi lan?
Oğlum,
Allah'ım beni kör et, kör!
öldün mü? Oo, wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Kalp krizi geçirmeme ramak kalmış. Uzaklaş.
Göz var oğlum, göz göz.
Ha ha.
Sen ne anlarsın?
Götten yiyeceğim, götten yiyeceğim. Lan ne oldu bu? Amına tamam.
Yemedim yemedim ya. Allah geldi vallahi geldi.
Koş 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 koş.
Usta geldi ya.
Aşağı bak.
Ablam bakma abi, ablam zaten körüm.
Koş. Sağa geç.
Lan!
Oo. Aa seni götteymiş.
Geçtim halde patladım. Maş maşallah deyince biz ona bakacağız, hadi gidelim.
Ha tam tersi. Tam tersi. Okey tamam. Birine bakmıyoruzken birine bakacağız.
İşte var. Nazar değdirmiyor maşallah diyor. Yap bakacağız ona. Bak lan oğlum bak.
Hop.
Pingimle o şeyi büktüm la.
Yaşıyor mu öldün mü? Ölme ölmedin. Oha yaşıyor am.
Kanka.
Bu adam yapıyor arkadaşlar bu.
Ping, pingimle o göz şeyini büktüm lan. Ben ping bükücüyüm oğlum, dokunamazlar bana. İnterneti kötü olanlar bile dokunamazlar ne olduğunu.
Adamlar ya yapıyorsunuz arkadaşlar bu sporu.
Önümden, önümden bile sıyırtan o ping var.
Şop şop. Oh wow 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 wow. Tamam. Ananı bacını az kala bakıyordum vallahi göz göze geldi.
Kanka.
Ne oldu?
Kapıyı açmışsa ben yüz yetmiş dereceyle üç yüz altmış dereceyle ona baktım biliyor musun? Kapıyı açıp bıraktım diye.
Oy oy oy. Aa burada biri var. Selamünaleyküm. Sen buna bak öl bence. Tamam. Sen öldün mü?
Öyleyim zaten. <laughs> Öldüm oğlum, patladım.
Ana göze bakınca direkt ölüyoruz mu? Şa.
Kapıyı aç, açık bırakmışsın diye ben o yüz seksen dereceyle gördüm. Ben önceden de baktım ona.
Ha, kafanı ısırayım o zaman. Lan yine elli iki saniyemiz kaldı.
Benim ben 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 senin kafana.
Oldu mu şimdi bu laf mı? Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam?
Şaka.
Sanki kendime istedim ha.
Hop. Amına ben yapıyorum arkadaşlar. Bu ne?
Bak ben daha demin, daha demin ölmüştüm. Ne oldu lan bana?
Ee, bak diyor ki, aa bak aşağı doğru eğilecekmişsin kanka gözü açıldığında hiçbir şekilde kıpırdamıyor.
Hadi gidelim hadi. Başarırız ya.
Aşağı doğru eğil bekliyor. Bu ne?
Bu ne?
Ha, duvarın arkasına veya bir şeyin altına geçecekmişsin yağmur yağınca.
E kanka pembe olan şey geliyor. Bakma. E
Ben kurtuldum, ben kurtuldum, kurtuldum.
ben bir şey anlamadım bak ya.
Eğileceğim, bekleyeceğim kanka o yüzü gördüğün an.
Sen nasıl kurtuldun oğlum?
Oo.
Ya pembe şeyde nasıl kaçacaksın?
Pembe şeyden o zaman veriyordur la, zaman veriyor. Kanka daha demin yağmurlu bir... Oo, korkutuyor bu adam beni ya.
Merhaba abla.
Şak.
Anamın amanın aman kanka yuh. Kaç tane şey <laughs> geliyor?
Double pick attılar.
Aç yolu, aç yolu.
Bas lan bas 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 bas.
Tamam. Geç sana cevap. Aç yolu, aç yolu.
Kanka başaracak süre başaracak süre başaracak.
Woo! Korktum am. Süre süre patlatacak biz lan.
Bas lan.
Aa! Ucu ucuna. Oo, wo, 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 wo.
Kanka adam üstüne patlatacak da az daha.
Oo. Oğlum speedrun atıyorum. Dur artık. Oo. <laughs> Oo, yeni canavar yok.
Allah.
Tamam sen bu kadar yeterince zorlu kanka.
Gel gel.
Hadi.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Aa! Tamam devam et. Bitti. Bu kadar. Bu kadar.
Atlayacağım mı?
Oğlum atladım. Bak buna.
Merhaba abi. Merhaba. Kanka bu ne? Double yedim.
Sıkıntı yok, ben üçlü yedim kanka.
Double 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 üstüne double yedik.
<laughs> Üçlü yedik.
Double üstüne double yedik dedim ya.
Siktir. Hop tamam, taklaya getirdik.
Lan. Hı.
Taklacının takladığı da taklası varmış. Taklacı taklayısını taklayı yarmayınca taklacı taklacı taklaya getirmiş kanka.
Taklası taklacının taklacının taklası.
<laughs> Aynen kanka.
Ay taklacının taklası.
Ay. Taklacının taklası ay.
Bakma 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 bakma.
Bu bir. Gülen yüz nerede? Tamam.
Kanka kaydım yanlışlıkla yere bakmak gerek. Sendeyiz.
Amına ki ben hangisinden kaçayım?
Bir dahaki videoda altı kişi oynayacağız lan.
Ölmeyiz ha.
Yorumlara yazın ben de ben de geleceğim diye.
Ananın nikahı tamam lan, yorumlardan. Arkadaşlar yorumlardan birkaç kişi seçeceğiz. altı kişi toplam. Selo ben. dört kişi seçeceğiz arkadaşlar yorumlardan. O dört kişiyle bu oyunu oynayacağız. Ama lütfen gelebilenler yazsın arkadaşlar.
Yorumlardan dört kişi.
Önce like elden gidiye. Selo'nun götü elden gidiye. O bu gidiye. Şu gidiye.
Evet.
Oo! Kapıyı açmak için verdiğim çabayı <laughs> görseydin. Bakma.
Bak buna aynen kanka. Baş alacaklar.
Amına. Götten yedin ha.
Helal kanka. Çok ben içeriden dur.
Götten.
Şöyle al önden.
İçeriden. Herkesin bir hakkı var. Tamam sen bir hakkını kullandın. Lan bırak, bir hakkını kullandın lan.
Sen kullan kullan onu. Ne salın salın.
Tek. <laughs> Geçir kanka geçir.
Tamam sıra bende, bekle bekle ben geçeceğim.
Oğlum kapıları kırarak kaçmak çok hoşuma gidiyor böyle. Aa, hop.
Gelirsen kanka.
Öldü bu Selo yüzde yüz.
Wait a minute. Who are you?
Hayır lan kardeş. Kanka öldüğünü gördüm o ne?
Kanka sen gerideydin ama.
Aa pembe taş taşlarının seni öldürdüğünü görüyorum biliyor musun?
Ben de seni öldürdüğünü gördüm kanka, nasıl olabilir bu?
İkimizden birinde ping var kanka.
Allah Allah.
Acaba kim? Acaba yani.
Allah Allah. Havada olduğunu görüyorum. Kim kanka acaba?
Acaba arkadaşlar böyle otistiklerle arkadaş olursanız hayatınız güzelleşir. Ama Selo'nun götü kötüleşir. Anladınız siz inceyi. İnceyi anlayanlar yoruma yazmaya başladı bile.
Götü alakalı.
Sen yine ona baktın değil mi?
Enes sen öldün mü?
Aynen öldüm kanka.
Bak bakmadan vardı üstüme çullandı biliyor musun?
Yüzde yüz öldün işte <laughs> şimdi kanka.
Ha.
Deliği tutturamayınca erkekler.
Neyse gözüm.
Sağa geç. Kanka ben bir daha bunda riske girmeyeceğim ama.
Kanka öldüğünü gördüm.
Riske girmeyeceğim deyip tekrar <laughs> riske girince erkekler ama. Yanlış yer, yanlış yer.
Riske girmeyeceğim kanka.
Oo! Kanka bir tane de uzağa gittim am.
Öyle. Riske girmeyeceğim kanka ya.
Yok kanka ya, risk kim ben kim ya, değil mi? Lollipop'tur oğlum.
Ben bunu şey videoda. Kaç.
Woo! <laughs> Sıra götten yedi. Ka kanka <laughs> dedi böyle götten yedi.
Lan. Kanka. Daha demin Allah'a ifade veriyordum.
Ne? Allah ifade mi veriyor? Hangi sorgusunda aldı kanka seni Allah? Tövbe.
Vallahi.
Bu oyunda cidden fazla merak, bilmem ne nelere nelere şey. Oskola.
Şey. Senin.
Tamam götten her türlü yedim. Evet olmadı arkadaşlar. Olmayınca zorlanmak gerek. Selo da en fazla bu kadar dayanabiliyor. Gerizekalı işte mal. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ne diyorlar?
Bye bye.